İyi haftalar herkese. Ben Mehmet Çoban. Kriptokoin için hazırladığımız video serimizin bu bölümünde yine her hafta olduğu gibi Bitcoin, Ethereum, XRP ve Dogecoin'in haftalık bazdaki teknik görünümüne beraber bakacağız. İsterseniz hızlıca Bitcoin dolar paritesiyle başlayalım ancak öncesinde kısa bir hatırlatma. Kriptokoin videolarından anında haberdar olmak için YouTube kanalına abone olabilir. Yine günlük önemli haberlerden ve gelişmelerden haberdar olabilmek için Kriptokoin.com sitesini ziyaret edebilirsiniz. Hızlıca Bitcoin dolar paritesiyle başlayalım. Ekranda Bitcoin dolar grafiğinin haftalık bazdaki grafiği açık. Şimdi haftalık grafikte sürekli olarak yaklaşık 8 Kasım haftasından beri bu düşüş trend çizgisi üzerinde duruyoruz. Ve 29 Kasım haftasında bu trend çizgisinin altına gelinmesiyle beraber, bu maviyle göstermiş trend çizgisinin altına gelinmesiyle beraber de ana trend olarak bu kırmızıyla göstermiş trend çizgisini belirledik ve bu trend çizgisi altındaki Bitcoin'in düşüş kanalı içerisindeki olan teknik analiz, teknik yorumunu, teknik görüntüsünü yorumluyoruz. Şimdi paritede çok fazla bir değişiklik yok işin açıkçası. Geçtiğimiz haftada bu kanal içerisindeydi, bu hafta bu kanal içerisinde de. Şimdi bu hafta için bu kanalın direnç noktası yaklaşık 52.950 dolar seviyesine denk geliyor Bitcoin dolar paritesi için. Şimdi bu trend çizgisinin üzerine çıkılmadıkça o zaman biz Bitcoin dolar paritesinde yukarı yönlü hareketlerin her zaman sınırlı kalacağı savını bir şekilde kesinlikle bir yere not etmemiz lazım. Yani paritede inişli çıkışlı bir fiyat seyri olabilir bu kanal içerisinde. Tekrar 48 binler görülebilir, 50 binler görülebilir, 51 binler görülebilir. Ancak 52.950 yani 53 bin dolar seviyesi haftalık bazda kırılmadığı sürece bu paritede yukarı hareketler sınırlı kalacak ve bir nevi aslında böyle çok böyle güncel bir tabirle boğa tuzağı olarak nitelendirilebilir. Bunun dışında dikkat çeken diğer bir unsur var. Geçtiğimiz hafta Bitcoin dolar paritesi 50 haftalık hareketli ortalamanın altında tamamladı. Bu hareketli ortalamanın altında kalması, yani haftalık bazda bu hareketli ortalama altında tamamlamasını en son Bitcoin dolar paritesi yaklaşık 12 Temmuz 2021 haftasında tamamladı. Ancak çok küçük bir farkla, çünkü 31.874 dolar seviyesine denk geliyordu 50 haftalık hareketli ortalama 31.820 dolar seviyesinde haftayı tamamlamıştı. Ancak gerçek anlamda bir kapanışı en son Bitcoin dolar paritesinin 50 haftalık hareketli ortalamanın altındaki kapanışı 20 Nisan 2020 tarihinde görmüştük haftalık bazdaki grafikte. Burası önemli bir anekdot çünkü paritelerde, daha doğrusu yatırım enstrümanları, teknik analizi yapılan yatırım enstrümanlarında yükselişler genelde 50 periyotluk, hangi analiz, hangi periyodu alıyorsanız haftalık bazda 4 saatlik grafikte, günlük grafikte 50 periyotluk diyelim, 50 periyotluk hareketli ortalamanın üzerinde gerçekleşiyor. Nitekim burada dikkat ederseniz ne zaman ki 50 periyotluk hareketli ortalamanın üzerine çıkıldı şu noktada ve paritede artık yükseliş hareketi yavaş yavaş başlamış oldu. Şimdi paritede tam aksi bir durum var. Şu anda geçtiğimiz haftayı 50 periyotluk hareketli ortalamanın altında tamamladı. <clears throat> Burası önemli. Şimdi bu haftada 50 periyotluk hareketli ortalama şu anda içinde bulunduğumuz dakikalar itibariyle yaklaşık 47.861 dolar seviyesine denk geliyor. Paritede şu anda fiyatlar 46.400 dolarlı seviyelerde oluşuyor.
Yani Bitcoin dolar paritesi şu anda 50 periyotluk 50 haftalık hareketli ortalamanın da altına geldi. Şimdi bu hafta için bu kanalın destek noktası yaklaşık 40.900 dolar seviyesine, 41.000 dolar seviyelerine denk geliyor. Yani artık Bitcoin dolar paritesinde eğer bu kanal içerisinde çıkılmazsa bir sonraki hafta yavaş yavaş 40.000 dolarlı seviyelerin altında telaffuz etmeye başlayacağız. 38-39.000 dolarlı seviyeleri telaffuz etmeye başlayacağız. Yukarı hareketlerde dediğimiz gibi 52.950 kabaca 53.000 dolar seviyesi kırılmadıkça Bitcoin dolar paritesindeki yönün aşağı olduğu, yeni pozisyon açmak isteyen yatırımcıların da bu seviyenin, yani bu kanalın dışına çıkmasını beklemesinde riski minimize etmesi açısından fayda olduğunu söylemekte fayda var. Şu anda olumlu olarak söyleyebileceğimiz tek unsur MACD indikatörü. MACD indikatörü her ne kadar haftanın başında, yani haftanın ilk işlem gününde oluşturdu bu sinyali. Ancak sinyalin gücünün bir miktar azaldığını görüyoruz. Yine de mavi çizginin kırmızı çizgi kesme yönünde, en azından bu yukarı yönlü bir eğri yönünde bir sinyal henüz yok. Sadece dediğimiz gibi haftanın ilk işlem günü olması dolayısıyla bu yüzden <clears throat> bu negatif sinyalin bir miktar azaldığını görüyoruz bir önceki haftalara göre. Ancak dediğimiz gibi 50 haftalık hareketli ortalamanın altında kalınması önemli bir anekdot. Özetlersek kabaca 53.000 dolar seviyesi kırılmadıkça Bitcoin dolar paritesi yön aşağı. Olası geri çekimlerin devamı halinde bu hafta için bu kanalın destek noktası yaklaşık 41.000 dolar seviyesine denk geliyor. Bu seviyelerin arasındaki hareketi Bitcoin dolar paritesinde kanal içerisindeki hareket olarak yorumlayacağız ve doğal karşılayacağız. 53.000 dolar seviyesi kırılmadıkça Bitcoin dolar paritesinde yeni pozisyon açmak risk. Ya zaman zaman böyle teknik analizler yaptığımız analizlerde ufak anekdotlar da veriyoruz. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Evet, 69.000 dolar seviyesi baz alındığı zaman şu anda gelen 46.000 dolar seviyesi yaklaşık 20.000 doların üzerine bir düşüş. Ucuzlamış gibi gözüküyor Bitcoin dolar paritesi. Ancak Bitcoin dolar paritesi dahil yatırım enstrümanları çok düştüğü için değil, yukarı yönlü tekrar düşüşü kırdığına yönelik sinyal verildiği zaman portföylere katılmalı. Onun dışındaki düşüş trend çizgisi altındaki hareketin devam edeceği savı unutulmamalı hiçbir zaman. Aynı Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi evet 20.000 dolar seviyesinin üzerinde bir düşüş oldu. Ucuzlamış gibi gözükebilir. Ancak şu anda yukarı yönlü dönüş yerinde ne 4 saatlik grafikte ne de haftalık grafikte net bir sinyal yok. O yüzden beklemekte fayda var yeni pozisyon açmak isteyen yatırımcıların. Bunun dışında elinde Bitcoin dolar paritesi bulunan yatırımcıların ise 47.861 dolar seviyesine denk gelen şu dakikalar itibariyle 50 haftalık hareketli ortalama seviyesinin altında kalıp kalmıyor mu parite? Bunu takip etmesi fayda var. Çünkü altında kalırsa eğer hareketin biraz daha aşağı yönlü sertleşmesi beklenebilir gibi gözüküyor. Ethereum dolar paritesine bakalım isterseniz. Belki de bugün analizini yapacağımız 4 coin arasında en dikkat çeken sinyali veren Ethereum dolar paritesi. Zira yaklaşık 19 Temmuz haftasında başlayan bir yükseliş trendi vardı. Ethereum dolar paritesindeki şu hareketlere rağmen, yani buradaki düşüşlere rağmen bu trend çizgisi üzerinde kaldığı sürece ana yönün yukarı olduğunu sürekli olarak altını çiziyorduk. Ancak parite haftanın ilk işlem gününde şu dakikalar itibariyle 3825 dolar seviyesinden işlem görüyor video çektiğimiz dakikalar itibariyle. Burası 3977 dolar seviyesindeki bu maviyle gösterdiğimiz trend çizgisinin altında bir nokta. Yani parite şu anda ana yükseliş trendinin destek noktasının altında işlem görüyor. Bunu bir sarkma olarak adlandırabiliriz. Bu arada geçtiğimiz haftanın kapanışı da tam bu trend çizgisinin destek noktası da tamamlandı.
Şimdi biz bunu bir sarkma olarak adlandırabiliriz. Ne zaman? Pazar günü bakacağız Ethereum dolar paritesinin haftalık bazdaki grafiğine. Eğer 3977 dolar seviyesinin üzerinde bir kapanış varsa diyeceğiz ki bu bir sarkma, ana trend hala yukarı. Ancak 3977 dolar seviyesinin altında bir kapanış oluyorsa o zaman biz ana trend çizgisi olarak bu kırmızı ile gösterdiğimiz trend çizgisini baz almaya başlayacağız ki bu da artık düşüş trendi. Yani 19 Temmuz haftasında başlayan yükseliş trendinin kırılmasına yönelik çok önemli bir sinyal alacağız pazar günkü analizimizde, pazar günü yaptığımız analizde. Yani 3977 dolar seviyesinin altında kalınması düşüş trend çizgisinin ana trend çizgisi olması konusunda ciddi bir işaret olacak. Üstünde kalması durumunda ise bir miktar rahatlama olabilir. Ancak gerçek anlamda bir rahatlamadan, yani kırmızı ile gösteren bu trend çizgisinin baskısının ortadan kalkması için ise 4248 dolar seviyesinin bu hafta kırılması şart. Bu kırılırsa kademeli olarak 4900 ve 5100 dolar seviyelere kadar bir hareketlenme olabilir Ethereum dolar paritesinde. Ancak şu andaki teknik indikatörler de MACD indikatörü de negatif yöndeki sinyalini kuvvetlendirmiş durumda ve yukarı yönlü dönüş konuda hiçbir sinyal yok gibi gözüküyor. 3000-3500 dolar bandı Ethereum dolar paritesinde olası geri çekimlerde de önemli bir destek bölgesi. XRP dolar paritesine bakalım isterseniz bir de. Şimdi XRP dolar paritesinde kısmi olarak olumlu bir sinyal var. Neden ise bu maviyle gösterdiğimiz trend direncinin en azından yukarı doğru geçilmiş olması. Şu anda aynı Ethereum dolar paritesinde ve Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi, daha doğrusu Bitcoin dolar paritesinde olduğu gibi 50 haftalık hareketli ortalamaya dikkat edeceğiz bu hafta XRP dolar paritesinde. Eğer 50 haftalık hareketli ortalamanın üzerinde bir kapanış olursa Ethereum dolar paritesinde artık bir trend dönüşümünün sinyalini kısmen de olsa almış olacağız. Çünkü şu andaki saatte, yani video çektiğimiz dakikalar itibariyle 50 haftalık hareketli ortalama 0.88584 dolar seviyesine denk geliyor ve şu anda 0.87 dolar seviyelerinde XRP dolar paritesinin hareket ettiğini görüyoruz. Bu gerçekleşirse biz XRP dolar paritesi 1.18, 1.17 dolar seviyelerine doğru kademeli de olsa bir yükseliş potansiyeli olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden şimdi bu hafta dikkat, o zaman Ethereum dolar paritesi 50 haftalık hareketli ortalama bu hafta bizim mihenk taşımız. 0.88 583 dolar seviyesine denk geliyor şu dakikalar itibariyle. Bu çünkü her dakika her saniye değişen bir ortalama. Bu hareketli ortalamanın beyazla gösterdiğimiz çizgi bu arada. Bu hareketli ortalamanın üzerinde kapanış 1.18 1.17 dolar seviyesinin görülme olasılığını ciddi şekilde arttıracak. Ve XRP dolar paritesinde yaklaşık 8 Kasım haftasında başlayan bu düşüş trendinin kırıldığına yönelik bazı emareler alacağız. Ancak gene 50 periyotluk 50 haftalık hareketli ortalamanın altında kalınması paritenin 0.78 dolar seviyesinde bulunan bu destek noktasına kadar bir geri çekilme riskini beraberinde getirir. Bu seviyenin altında 0.75 ve 0.74 dolar seviyeleri, 0.64 dolar seviyeleri önemli destek noktaları konumunda. Şu anki görünüm itibariyle kısmen de olsa Bitcoin ve Ethereum'a göre oldukça, daha doğrusu kısmen de olsa daha iyi bir görüntüye sahip. Çünkü MACD indikatörüne bakıyoruz.
Mavi çizgi kırmızı olan çizgi kesme yönünde yönünü yukarı çevirmiş yönünde durumda. Bunun dışında son 4 haftadır MACD indikatöründe haftalık bazdaki sinyalin negatif olmasına rağmen sinyalin negatifliğinin gittikçe azaldığını görüyoruz. Bu da olumlu. Yani XRP dolar paritesi önümüzdeki günlerde bir miktar daha takip etmekte, özellikle takip etmekte fayda var. Çünkü hem maviyle gösteren bu trend direncinin yukarı doğru geçilmesi hem de MACD indikatöründeki bu kısmi olarak sağlanabilecek iyi bir sinyal olmaya yönelik iyi bir sinyal başlangıcı XRP dolar paritesinin takip edilmesi gereken coinler arasında olması gerektiğini gösteriyor. Dediğimiz gibi bu seviyelerin üzerinde 50 haftalık hareketli ortalamanın üzerinde kalınması paritenin 1.17-1.18 dolar seviyelerine kadar hareketini tetikleyebilir. Ancak bu seviyenin altında kalınması tekrar 0.78, 0.74 ve 0.64 desteklerinin test edilme riskini ortaya çıkaracak gibi gözüküyor. Son olarak isterseniz bir de Dogecoin'e bakalım. Dogecoin biliyorsunuz geçtiğimiz hafta yine Elon Musk'ın tweetiyle beraber sert hareketlerde bulunmuştu ve 0.22 dolar seviyelerine kadar bir yükseliş yaşamıştı. Daha sonra tekrar geri çekildi. Şimdi ise Dogecoin'de artık bir karar verme aşaması. Çünkü 0.1592 dolar seviyelerinde bir yatay destek noktası var. Bu destek noktası oldukça önemli ve Dogecoin bunun altına sarksa bile bu seviyenin üzerinde kapanış yapıyor haftalardır. Son 4 haftadır özellikle kritik bu noktaya demir atmış durumda. Bu noktanın üzerine demir atmış durumda kapanış fiyatı açısından. Bunun dışında yeşille gösterdiğimiz bir düşüş trend çizgisi var. Ve şu anda düşüş trend çizgisinin direnç noktası 0.16-0.17 dolar bandına denk geliyor ki burası Dogecoin için şu anda fiyatının oluştuğu nokta. Bu seviyenin üzerine çıkabilir. Ancak Dogecoin'in 0.19-11 dolar seviyesinin üzerinde artık kapanış yapması şart. Bu gerçekleşirse biz zaten yeşille gösteren bu trend direncinin kırıldığına yönelik yorumlar yapacağız. Bu bağlamda ilk aşamada 0.21 dolar seviyelerine kadar bir hareketlenme olabilir ki burası 50 haftalık hareketli ortalama. Ancak Dogecoin'de biz gerçek anlamda bir rahatlamadan bahsedebilmemiz için o beklenen hareketi, daha doğrusu çok konuşulan hareketin gelmesi için 0.24 dolar seviyesinin üzerinde artık fiyatların oluşmasını görmemiz lazım Dogecoin'de. Bu gerçekleşirse 0.28 ve 0.34-35 dolar seviyelerine kadar bir hareketlenme başlayabilir. Ancak şu anda tam 0.15992 dolar seviyesi son derece kritik destek noktası. Çünkü dikkat ederseniz bu seviyenin altında Dogecoin'de 0.12 dolar seviyelerine kadar çok önemli bir destek noktası bulunmuyor. Bu sebeple elinde Dogecoin bulunan yatırımcıların 0.15 902 920 dolar seviyesine, yani şu yeşile gösteren trend seviyesine destek noktasına özellikle dikkat etmesinde fayda var. Çünkü bu seviyenin altında dediğimiz gibi 0.12 dolar seviyelerinin biraz üzerine kadar çok önemli bir destek noktası bulunmuyor. Bugünkü video analizimizde her hafta olduğu gibi Kriptokoin için Bitcoin, Ethereum, XRP ve Dogecoin analizini yaptık beraber haftalık bazdaki grafikte. Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere diyelim. Güzel gelişmelerin, güzel haberlerin olduğu bir hafta olması dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.